Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Lucifer serimizin altıncı videosuyla sizleri karşılıyorum. Ufak bir ricam var. İzleyenlerden birçoğu abone değil arkadaşlar. Sağ alttaki abone ol butonuna tıklarsanız, like atıp yorumlarda buluşursanız çok çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle pazarımızı kurmuştuk. Birazcık hezimete uğramıştık e, grenalar yüzünden. on iki won üstümüzdekiyle beraber on dört won paraya ulaştık. Şimdi pazarımızı bir güncelleyelim. Hiçbir şey kalmamış pazarda doğru düzgün. Tekrardan pazarımızı kuralım. Pazarımızı kurmadan önce bugünün tombalasını bir halledelim arkadaşlar. Belki bir buz tılsımı çıkartma şansımız var. Ufak bir sayı gelirse eğer şans simyemiz, çok da güzel buz tılsımını almış olacağız hiç para vermeden. Umarım. Ah be, biraz büyük çıktı. Neyse, birazcık deniyorum arkadaşlar. Ben geliyorum hemen. Tekte rüzgar tılsımı geldi ya. Aslında düşük sayıydı. Niye böyle oldu? yüz hep yedi arkadaşlar. O yüzden ateş tılsımını bozdurmayı deniyorum. Şans simgesi. Bir şans simgesi daha geldi. Sonuncu maalesef artık yarına kaldı. Yarını da alayım ben, hemen halledeyim. Yarının ödülü Manu'ymuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. İhtiyacı olanlar varsa yarın için denesinler şanslarını. Ticaret camımız da bitmiş. Bir tane de ticaret camı çekelim. Şöyle bir kuralım pazarımızı. Birazcık bir satış olsun. Şöyle bir on tane daha artı dört abonos küpü alalım. Bunları da basalım. Belki güzel bir artı dokuz çıkartabiliriz. Artı dokuzları iki, on beş M, on M gibi gidiyor. Şu çorapları bir teslim edelim. Bakalım ne olacak. Vay sandığı verdi bize. Çoraplar karşısında. Görev her zaman herhalde açık. Açtık sandığımızı. Kutsama kağıdı at. Buradan Can E T P kardeşime de selam olsun kendisine. Şimdi yüksek bir basıma giriyorum arkadaşlar. Yani her zaman yaptığımız şeyler de şöyle ön sayfada bu kadar, arka sayfada bu kadar basacak itemimiz var. Bunları bir başlıyorum ben basmaya. Size artı yedide göstermeye başlarım. Evet dostlar, elimizde bir envanter artı beş oldu. Şimdi bakalım buradan kaç tane artı altı çıkacak. Artı altılar güzel geçti arkadaşlar. Şu anda elimizde bu kadar artı altımız mevcut. Şimdi artı yedileri tek tek deneyelim. Haydi bakalım. Sura zırhı hiç geçmiyor ya. Sura zırhları çok yanıyor arkadaşlar. Sonuncuyu deneyelim. Bu kadar artı yedi oldu arkadaşlar. yedi sekize geliyoruz bakalım. birde bir. Bir tane sura vuralım. ikide bir.
üçte iki yaptık. İyi bir oran üçte iki. Şöyle geçiriyorken hemen tak tak basalım. Hemen şunu artı sekize deniyorum bakalım. Bu da sura zırhı. Hop, bu yandı. Sura zırhımız bitti sayılır. Elimizde kalmadı. Sonuncuyu da şöyle artı sekize deniyorum. Bir tane geçti. Bakalım artı dokuza. Umarım iki tane alırız ama zor bir ihtimal gibi. Ninja zırhları da güzel para ediyor. Ölümcül iki won. Maalesef bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane çıkartabildik. Her sınıftan var. Şöyle hemen bir dice atalım dokuzlar için. yüzde yüz geldi tekte. O zaman şöyle zırhımızın ilkini şaman zırhıyla başlayalım. Bismillah. bir de sıfır dedik. Sura zırhıyla devam edelim. Güzel. Bir tane sura zırhımız artı dokuz oldu. Ejderha ile devam edelim bakalım. Ejderha plaka artı dokuz mu? Maalesef ejderha plaka geçmedi. Şöyle bir tane ninja zırhı. O da geçmedi. Ver iki tane dedim hadi. Maalesef sonuncu da yanarsa bir adet Malait plakamız kaldı elimizde. Mistik plaka, başka da bir şeyimiz yok. Şunları basalım. Bu kadar artı beş var. Bu kadar artı altı var. Artı yedi hiç geçmedi neredeyse. Hepsi yandı artı yedi arkadaşlar. Öyle hissediyorum yani. dokuz alamayız buradan gibi. Bugün de artı basmada şansımız yok. üç taneden iki sekiz bir dokuz alalım. Hadi bakalım. Tamam, ikisinin geçmesi lazım. İki kere geçmem lazım. Bir tane dokuz geliyor mu? Çok güzel lan. En azından güzel güzel. Kötü değil. Yine bir dört won falan kazandık yani en kötü. Şöyle pazarımızı tükürelim. Bir buçuk wonumuzu da üzerimize alalım arkadaşlar. Bastıklarımız şu anda buralarda geziyor. Şöyle bir risk alacağım arkadaşlar. Şunları bir toplayalım bakalım. Bir toplayalım. iki yüz iki yüz bunları bir toplayacağım. Şu an bunlar iki kırka bakalım. Alıyoruz. Ee, kaça var burada en düşük? iki altmış altı, iki elli. Şöyle iki elli dokuzdan sallayalım pazarımızı. Dursun, lazım olur bize de. Satılmazsa bile. Herhalde bugün hafta sonu olduğu için ben gideceğini düşünüyorum ama cumartesi günü. Bakarız, dursun pazarımız. Şöyle bir deneme daha yapalım. dört won en kötü zarara gireriz. Ama güzel bir denememiz olsun. Pek umudum yok arkadaşlar. Dün o kadar çok yaktım ki. Yani sanmıyorum bunu da geçeceğini.
Vallahi burada da bayağı bir kalabalık var. Şöyle biz yine de o aralıkta hemen bir şöyle denememizi yapalım. Haydi bakalım. Geçerse de dört won kâra geçeriz. Çok güzel ya gerçekten. Sonunda bir şey geçirdik. Ve C P absorbeli gelmiş. Hem de max C P'li. Tam altıda altı gelmiş. Aynen tam altıda altı gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı galiba. Müthiş. Yani bunu yüksek fiyata satabiliriz. on üç on dört won'a zorlayabiliriz belki, bir bakalım. Evet, on iki won yetmiş beş eme bunu aldım arkadaşlar, gitti vallahi. Haydi bakalım rastgele satalım bunları inşallah. Şunlar da bilmiyorum elimde kalabilir mi kalmaz mı? Kalmaz ya. Bazen yerlere bakmak para kazandırır arkadaşlar. Yeti postu iki yüzlü gördüğünüz gibi aldım yerden. yirmi M ediyormuş. Parmak darbeleri midir nedir? Şunlar da dört M ediyor arkadaşlar. Güzel yani, bence yerlerden bir şeyler toplayın. Çok zengin olduğunuz olsanız bile toplayın yani, ne olacak? Taş atıp kolum yorulmadı. Şunları pazara eklerim, dursunlar. Kalan son yüz M'de dört tane nemere sandığı aldım. Dedim belki bir tanrıların meyvesi çıkartırız. Oo, alev de olurdu abi. Alev de olurdu. Alev güzel oldu. Titan dioksit. Titan dioksit valla çok dolu bir nemere sandığıymış. Titan dioksit bir M galiba. Bu da dünyanın en boş şeyiydi, açımıydı şu ikinci sandık. Belki alev bizi kurtarmış olabilir ya. yüz M verdim ben buraya. Işınlanma yüzüğü de güzel. Bir tane geçit bileti, o da güzel. Bir titan dioksit daha. Ulan bir de meyve alsak var ya, ne güzel olurdu. Tamam. Çok güzel abi. Kar kardır, boş ver. Şu bile geçit bileti bile para ediyor olabilir. Arkadaşlar geçit bileti otuz dört M, titan dioksit iki buçuk M. Ee, galiba alevlerde iki buçuk won gibi bir şey. Şöyle fake pazar kurulmuş. Ondan sonra da iki buçuk won'a kurulmuş. Herhalde bu gerçek olabilir. Aynen gerçek. iki buçuk won. Temiz iki won karımız var yani dört sandıkta. Çok güzel arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan gerçekten güzel bir karımız oldu bu. iki buçuk won'a bunu atarız. Geçit biletimizi otuz dört M yazıyordu. Şunu da yedi M attığımız zaman sandık hasılatımız şu şekilde gördüğünüz gibi. dört sandık. Üzerimizde yüz on tane ork dişi var arkadaşlar. Şuraya ayırdım artı ve artısız olarak. Bakalım şöyle biraz bir farm atalım. bir iki saat burada. Toplayacağım. Yere düşen tüm, e, ork dişlerini falan alacağım. Bakalım ne kadar, kaç tane ork dişi kasabileceğim. İnşallah ölmem. E T P falan filan takılacağım biraz burada. Şöyle ilk ork dişimi aldım arkadaşlar. iki oldu. Böyle böyle yavaş yavaş burada takılacağım. Son hasılatta sizlerle görüşürüz inşallah. Ne var ne yok yani bu işte anladınız siz. Taş, sopa, işte elbise melbise her şey. Bunları basıyorum çünkü bunları o yüzden topluyorum. Kırmızı karınca takımı falan bakıyorum. Çöpse atıyorum.
Şu anda on tane ork dişi olmuş. Gayet güzel ilerliyoruz bakalım. Şu kadar da elbise biriktirebildik. Tek tek bakmaya çalışıyorum her şeye. Evet dostlar, biraz bayağıdır farmlıyorum. on sekiz tane ork dişim oldu. Şöyle de iki envantere çıkarttık. Burada devam edeceğim bir süre daha. Film izliyoruz, dizi izlerken devam. Evet arkadaşlar, an itibariyle otuz yedi yaptım. Ee, şurada bir tane hemşerimi buldum. Göreliliymiş kendisi. Abone olmuş kanalıma. Kendisine selam olsun. Onu da yavaş yavaş kasıyorum. Onda da otuz dört olmaya çalışıyormuş. Bizim levelle ilgili bir işimiz yok ama yine de arkadaşa yardımcı olalım. Evet arkadaşlar, köye geri dönüyorum. otuz dokuz tane olmuş. Şöyle hemen kendi stoğuma ekleyeceğim bunu da. Toplamda yüz kırk dokuz artılı da yüz tane oldu. doksan sekiz tane. Buradan S bin R R X bire selam olsun arkadaşlar. Evet dostlar, pazardaki parayı şöyle üstüme alıyorum. on dört bin iki yüz M. Bu arada yeni kapak resmimiz nasıl olmuş arkadaşlar ve profil resmimiz yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Şöyle bir değişime gittim. Bilmiyorum hoşunuza gider mi? Yorumlarda yazın. Kanal bu şekilde gözüküyor şu anda arkadaşlar. Birazcık değerli taş parçası aldım. Şöyle on beş R M'den falan bulduklarımı topladım arkadaşlar. Çünkü serverda pek değerli taş yok. Olanlar da çok pahalı satıyorlar. En azından şu elimdeki artıları basarım. Şimdi size iki saniye gibi gelecek. Bana bir ömür olacak. Bunların hepsini basacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar buluşalım. Büyük ihtimal artı beş, artı altı, artı yedi o civarlarda gelirim inşallah. Ön sayfadan bu kadar artı beş çıktı arkadaşlar. Şimdi burayı basmaya başlıyorum artı beşe. Evet arkadaşlar, arkada da durum bu şekilde. Şu anda yani çok da kötü gitmiyor. İki envanter vardı. Artı beşe kadar şu anda attım hepsini. Arka tarafta şu an bu şekilde. Ön taraf bu şekilde. Şimdi bir artı altıları basalım bakalım. Kaç tane kalacak elimizde? Artı altı durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi teker teker bir artı yediye vurmaya başlayacağız bakalım. Şunlar da artı altı olursa. Tamam, şu an ilk artı yedimizi beraber deneyelim. Ben şimdi basıp geliyorum inşallah. Şu anda hepsi artı yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrasını birlikte basmak istiyorum. Şöyle hızlı hızlı atacağım zaten. Bu niye artı üçmüş? Bir dakika. Ama patladı zaten. Şöyle artı sekizleri denemeye başlayalım. Umarım birazcık fazla geçiririz. Yani çok pahalı şu anda bunları basması. Şu anda çok kötü gidiyor. Hiç artı sekiz basmadık şu ana kadar. Haydi oğlum, yaparsın artık. Birinciyi bastık. Yok. Şöyle ikinciyi alabildik. Bir tane şaman deneyelim. Maalesef. Bir tane ejderha plaka deneyelim şöyle. Ölümcül deneyelim. Yok ya, bunlar düşürmüşler herhalde oranlarını. Çok fazla yakıyor.
Neyse yine de bir deneyelim arkadaşlar. Şunlardan dokuz alabilecek miyiz bakalım. Sanmıyorum, bu sefer sanki pek şanslı değiliz gibi ama alırsak da Lycan alacağız gibime geliyor. İki envanterden altı tane artı sekiz çıkarttık. Yani çok iyi mi bilmiyorum. Şaman'la şöyle başlayacağım inşallah. Şöyle bir dici atalım yine. Bir de karakter attım geldim. Şöyle Lycan'la başlayalım arkadaşlar inşallah. dokuzumuzu alırız. Şöyle oyun sesini de birazcık açıyorum hatta sizin için. Aynen öyle. Haydi bakalım. Bir de bir yaptık. Çok güzel oldu. Artı dokuz bir tane aldık. Tekrar Lycan yapalım. Yanarsa en azından Lycan yanmış olsun. Çok para etmiyor bunlar. Bir tane yandı. Şöyle şaman zırhımızla devam edelim. Bir tane daha yaktık. Şöyle Yin Yang'la devam edelim. Evet, yine patlattık. Bir tane daha karınca aslan bulduk. Evet arkadaşlar, bir tane Lycan zırhıyla burayı kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Olacaklar bu kadardı yani. Şöyle biraz daha bonus küpü aldım. Bakalım bir tane artı dokuz çıkarabilecek miyiz? bir on harcadım buraya. Bir tane bile çıkarsa kârdayız arkadaşlar. on beş adet var arkadaşlar. on beş adetten bakalım kaç tanesi artı yediye geçecek. Artı yedide görüşmek üzere. Pek içler acısı gitmiyor arkadaşlar. Yanıyor çatır çatır. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bunda da bir sıkıntı var ya. Bu artı basmalarda düşürmüşler mi oranları bilmiyorum ama bir artı yedi daha deniyorum. üç tane artı yedimiz oldu şu an. Bir dördüncü gelir mi? Gelmedi. Şuradan bir şey çıkarsa çıkacak. Çıkmazsa buradan da patladık. Ver artı yediyi bakalım hadi bize. Bir tane sekiz gelir mi bakalım. O da gelmedi. Patladık. sekiz dokuz. sekiz dokuz gelir mi? Güzel. Kârdayız arkadaşlar. bir won kârdayız. Buradan karlı ayarladık. Güzel oldu yani. En azından buradan ayrıldık. Yine bir Grena denemesi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane alıyorum. Bir tane de şunu alıyorum. Bunu da yedek alalım. Hani olur da geçmezse diye. Abanozu da pazara atıyorum buradan. Bir tane daha artı dokuz basmıştık. Şöyle onun yanına hemen atalım iki won'dan. Güzel. Umarım tekte geçer arkadaşlar. Bu da son deneyimiz olacak bu video için. Yani bu videonun son şey olacak arkadaşlar içeriği. Umarım tekte geçerse bir tane de elimizde kalır. Çok da tatlı olur. İnşallah geçer bakalım. Şöyle.
Önce şuna tıkladım. Sonra buraya tıkladım. Şöyle şöyle iki tane, aynen iki tane efsunsuzu birbirine vuralım. Bismillah diyelim. Çok güzel oldu. Gayet güzel. Bir tane de bize kar kaldı. Onu atarız tekrardan. on iki on üç won burası ediyor. dört de böyle. Yaklaşık on beş won. Karımız güzel yani oradan. Her türlü bir üç dört won koyduk arkadaşlar. Hemen bir pazarımıza ekleyelim onları da. Şöyle pazara attım arkadaşlar bunları da. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda bir kalp atarsınız. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi tatiller.